Elektrikle çalışan alanlarda alınacak güvenlik önlemleri. Elektrikle çalışmalarda bazı önlemlerin alınması gerekir. Bunlar: 1. Elektrikle çalışan makine ve diğer aletlerin elektriksel yalıtımları tam olmalıdır. 2. Elektrik panolarının önüne yalıtkan paspas serilmeli. Burada çalışırken elektrik akımına kapılabilecek kişilerin toprakla teması kesilmelidir. 3. Elektrik panolarının içerisinde elle kolaylıkla temas edilebilecek şekilde açık iletken olmamalıdır. 4. Elektrik tesisatı uygun ve yöntemlerle topraklanmalıdır. 5. Hat başlarında kabloların akım taşıma kapasitesine uygun olacak büyüklükte sigortalar kullanılmalıdır. 6. Hat başlarına elektrik temas edilmesi halinde çok kısa sürede devreye kesen kaçak akım rölesi takılmalıdır. 7. Bakım yapılacak makine veya ekipmanın enerjisi kesilmeli ve enerjinin başka biri tarafından hatayla açılmaması için kesici şalter kilitlenmeli ve etiketlenmelidir. 8. Uzatma kablosu kullanmakta mümkün mertebe kaçınılmalı, geçici olarak kullanılması gereken yerlerde ayak altında bırakılmamalıdır. İnşaat gibi olumsuz dış etkenlerin olduğu yerlerde uzatma kabloları ilaveten koruyucu kılıf içerisine alınmalıdır. 9. Elektrik kablolarının, panoların, prizlerin ve elektrikle çalışan ekipmanların su içerisinde kalmasına asla müsaade edilmemeli, bu cihazlarla çalışırken zeminin kuru olmasına dikkat edilmelidir. 10. Elektriksel arızalara yetkili bakım personeli dışında kimse müdahale etmemelidir. 11. Arızalı ekipman veya el aleti derhal kullanımdan çekilmeli ve uygun bakımı yapılmadan tekrar kullanıma alınmamalıdır. 12. Elektrik panolarındaki sigorta ve şalterler etiketlenmeli, hangi şalterin nereyi kumanda ettiği bilinmelidir. 13. Elektrik panolarının önüne panoya ulaşımı engelleyecek şekilde malzeme istiflenmemelidir. 14. Elektrik panolarının yakınlarına kolay tutuşabilecek malzemeler veya çöpler bırakılmamalıdır.